Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Çok fazla istediğimiz listemizin başındaki ismi Fabrizio Romano dün gece resmen açıkladı. Oyuncunun yeni takımı belli oldu. Bunu bir değerlendirelim istiyorum arkadaşlar. Çok zaman kaybettirdi ve Fatih Tekke'nin de en çok istediği oyuncuydu. Artı içeride bir son durum ne? Bu içerideki son durumu sizinle beraber konuşmak istiyorum. Özellikle burada Olaigbe sıkıntısı yaşıyoruz. Oyuncuyla alakalı sabahki videomuzda konuştuk, bazı detaylar verdik. Bugün <clears throat> gün içerisinde bir gelişme bekliyoruz ama bugün pazar. Büyük ihtimal o da pazartesiye kalacaktır. İçeride Nwakaeme ile alakalı çok enteresan şeyler geliyor kulağımıza. Bunları konuşacağız. Zubkov'un performansı biraz tartışılıyor ve biraz sakatlığı olduğu söyleniliyor. Acaba kulübümüz burada Olaigbe'ye dur mu dedi. Bunlar da konuşulan <laughs> detaylardan bir tanesi. Yani çok ciddi kafa karışıklıkları var arkadaşlar. Kanat bölgesinde bir kriz yaşıyoruz. Yani içeriden oyuncu gönderemiyorsun. İşte feshetmen gereken oyuncular arasında net ama oyunculara verilen maaşlar senin elini kolunu bağlıyor. Buradan da çıkış yapamıyorsun. Bu detayları konuşacağız. Sohbet tadında bir video ile karşınızdayım. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi istiyorum. Şöyle bir beğenme butonuna basarsanız sevinirim. Çok uzun bir video olmayacak. Tabii Ryan Bunny'e gönderdik. Ryan Bunny'e bir problem yok. Olaigbe'yi bekletiliyor KAP açıklaması için. Ama hem Çağdaş Atan hem Konya Başkanı hem bizim kulübümüz oyuncu transferlerinin tamamlandığı söylendi biliyorsunuz. Biz burada Olaigbe'nin kafa karışıklığı, düşünce değişikliğinden dolayı şu an kitlenmiş vaziyetteyiz. Şu an her şeyi Olaigbe bozuyor. Olaigbe bir kriz çıkarttı diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Buna geleceğim. Öncelikle Fabrizio Romano'nun bir açıklaması var. Tabii burada Jeremy Boga bizim çok fazla istediğimiz ve gerçekten geldiği zaman kilit olacak bir oyuncu. Bak Juventus'a gidiyor. Oyuncunun 5 milyon euro satın alma opsiyonu karşılığında bir anlaşma gerçekleştirdiği, bugün veya yarın artık bilemeyiz orasını ama bugün olarak söyleyelim. Dün gece girilen bir haberdi. Bugün oyuncunun sağlık kontrolleri için Torino'ya gideceğini yazmış. Burada Fabrizio Romano. Kaçırdığımız bir oyuncu mu? Değil. Niye? Hiçbir zaman bize gelmek istemedi. Bu adamın İtalya'ya gideceğini zaten aylar öncesinden de söyledik. Birçok takım bu oyuncuyu istedi. Özellikle oyuncu menajerine ben İtalya'ya gitmek istiyorum dedi diye sizlere de defalarca kez söylemiştik ve geldiğimiz noktada Boga Juventus takımına imza atıyor arkadaşlar. Niye söylüyorum? Çok fazla bizi ilgilendiren bir oyuncuydu. Transferde hala bu dönem bile çok ciddi anlamda Boga beklentisi vardı. Boga'nın menajeriyle çok sıkı bir şekilde temas halindeydik. Boga'nın menajeri bizden süre istemişti. Yani İtalya'da istenilen olmazsa bize gelecekti oyuncu ama oyuncu İtalya'ya Juventus takımına gidiyor. Allah yolunu açık etsin diyelim. Ne diyelim arkadaşlar? Yani olmadı. Yapacak bir şey yok. Geliyorum içeriye. Bakın Nwakaeme ile alakalı bak şu ana kadar <clears throat> hala net bir şey konuşamıyorsak bu bizim yanlışımızdır. Bizim ya abi bu adam bizimle idmana çıkıyor. Bu adam bizim bir senedir kadromuzda duran bir oyuncu. Tanıdığımız bildiğimiz bir oyuncu. Bu squat'a mı girecek? Hoca mı olacak? Yoksa biz Nwakaeme'yi <clears throat> ne yapacağız abi? Biz Nwakaeme'yi sözleşme uzatacağız mı uzatmayacağız? Ya iptal edeceğiz mi? Donduracağız mı? Ya da feshedeceğiz mi etmeyeceğiz mi? Burada şöyle bir durum var. Biz bir oyuncudan çıkmak zorundayız. Olay beden çıktık. Ya bir tane adam almayacaksak, biz bir transfer daha yapmayacaksak tamam abi Nwakaeme konusu kulübün çıkıp şunu demesi lazım. Ya arkadaşlar bu işi yönetin ya. Yapın abi bu işi düzgünce yönetin ya. Çıkın deyin ki Nwakaeme bizim kadrolu oyuncumuzdur. Biz fesih, mesih, dondurma, sukat, mukat yoktur deyin. Bunu bizim kulübe yakın muhabirler söylediği için söylüyorum. Çıkın kafadaki karışıklığı giderin ya. Oyuncuyu da motive edin ya. Bizi de motive edin. Ben burada ya dedikodu dedikodu dedikodu. Sıkıldık, yorulduk. Çıksın biri Nwakaeme ile alakalı açıklama yapsın arkadaş. Yani demek ki göndereceksin düşüncesi oluyor. Oyuncudan da performans bekliyorsun. Herkesin bakışı çok farklı. Ya bu adam zaten gidecek. Bu adam zaten kadroda düşünülmüyor. <clears throat> 3 maçtır kurtarıcı sokuyorsun. Adama teknik direktörlük teklif ediyorsun. Squatlık teklif ediyorsun. O zaman bu adamı tut kadronda. Sen bu adamın seni kurtaracağını düşünüyorsan, inanıyorsan, kenarda genç çocuklar varken benimle aynı yaşta 40 yaşına gelmiş adamı oynatıp maç çevireceğini düşünüyorsan, her maç 10 dakika 15 dakika sokup bana Nwakaeme bir şey yapar mıyı bekliyorsan, ki bir önceki maçta kurtardı. Çok iyi bir görüş yaptı. Oyun bilgisiyle beraber iyi bir pas yaptı arada. Bunu ona göre analiz edeceksin. Yani burada yanlışımız varsa söyleyin abi, şu süreci de doğru yönetelim ya. Bir tane sürecimizi şeffaf götüremiyoruz. Ben ya oyuncuyla alakalı bence açıklama yapmaları lazım. Biz bu oyuncuyla alakalı kalıyor muyuz, gidiyor muyuz? Ha, Nwakaeme aşağı, Nwakaeme yukarı. Vallahi ben de yoruldum arkadaşlar. Vallahi ben de yoruldum. Net yorulduk. Göreceğiz Nwakaeme'nin durumunu. Kimisi diyor kalacak, kimisi diyor gidecek. Fethiye maçından sonra oyuncu açıklanacak. Bakalım ne olacağını hep beraber görürüz. Yani hep beraber görürüz. Zubkov'un bir sakatlığı var. Zubkov'un performansı tartışılıyor. Zubkov beklentinin altında. Evet, bir tane gol attı. Maçı kazandık güzel bir hafta öncesinde ama Duran, Muçi, Duran, yani bir kafalarda da karışıklık var. Burada da bizim takım içerisinde yani teklif geliyor Zubkov'a deniliyor ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Bakın Biz biraz kendi kendimize yaptık. Yöneticilerimizin, işte muhabirlerimize verilen bilgiler, bizim aldığımız bilgiler. Bakıyoruz City geliyor deniliyor. Nerede diyorsun değil mi? Haklısın. İşte Chelsea, Bayern Münih 40-50. Ya bu çocukları ulu orta biz bunları çok konuştuk, çok paylaştık. Basın toplantılarında, maçtan sonra. Bunlar bizim dengemizi de bozdu. Biz kendi kendimize zarar verdik. Bu şu transfer döneminin bitip herkes tamam kardeşim ben kaldım. Aa ben gitmiyorum. Beni bu takım istedi ama şu an transferim olmayacak. Kendime iyi bakmam lazım. İyi oynamam lazım diyerek yola devam etmemiz lazım. Bir kanat krizi yaşıyoruz. Bir transfer krizi yaşıyoruz. Kim bana 5 tane adam alsın. Geç kaldık. Biz şu an ilk 4'ten kopabilirdik. Ben size söyleyeyim. Allah yardım etti. Biz ilk 4'ün içerisindeyiz hala. Kocaeli Spor maçı, Kasımpaşa maçı, son oynadığımız maç berabere kaldık. Yani iki galibiyet aldığımızda da beraberlikler gelebilirdi, mağlubiyetler gelebilirdi. Gelseydi ne anlatacaktılar bize? Ben çok merak ediyorum. Biz çok iyi bir kadro kurduk. Bak 5'e aldık, 30'a satacağız. Bununla beni uyutamazsınız. Ben şu an şunu düşünüyorum. Olay Bey'e kaç paralık teklif, Olay'a kaç paralık teklif geldi resmi? Kulübe kağıt yazılı kaç para teklif geldi? Söylenen rakam 12 milyon euro. 10-12 milyon euro. O zaman ben bu kadar iyi scoutlık yaptım, bu kadar iyi oyuncu getirdim diye övünüp gündem değiştirmeye mi çalışıyorum düşüncesi geliyor. 40-50'ler konuştuk. Nerede diyorsunuz? Ben de nerede diyorum. Gelmediyse yazılı olarak o zaman biz gündem değiştirdik arkadaşlar. Farkında olmadan bizler de alet olduk. Oluyor. Bir empati yapıyorum ben. Hatalarımız da olmuş olabilir bizde ama duyduğumuzu da söyleneni de burada konuşmak zorundayım ben de. Kulübün hocası, başkanı, 30'lar 40'lar Galatasaraylı muhabirler konuşuyor. 25, 27, 30. Bunlar da konuşulan detaylar. Ya bunlar konuşuldu. Herkesin önünde biz transfer pazarlıkları yaptık. Tüm Galatasaray medyası, tüm İstanbul medyası, Fenerlisi Galatasaray'ı çarpıştırdılar biz arkadaşlar. Yaptık yani. Bunlarda böyle bir gerçek var. Kanat pozisyonunda biz Nakamura'yı çok istiyoruz. Davitashvili transferi olmayacak. Oyuncuyu bırakmıyorum. İsteme diyor. Gelme diyor bana. Adam kapıyı kapattı Davitashvili de. Nakamura'ya gidiyoruz. Nakamura'da da oyuncu ben diyor Türkiye'ye gelmek istemiyorum diyor. Hoge'ye gidiyorsun. Hoge ben Türkiye'ye gelmek istemiyorum diyor. Dün özellikle Bangonda cephesinde Rusya medyasında şöyle bir durum vardı. Zenit'te miydi? Neredeydi şimdi? CSK mıydı? Hatırlayamadım Bangonda'nın takımını. Bangonda için kulüp oyuncuyu göndermek istiyor ve takım arıyor. Oyuncuyu uygun şartlarda verecek deniliyor. Bangonda'nın adı bize de geçti. Biz de oyuncuyla ilgileniyoruz biliyorsunuz. Ve burada Bangonda'nın adı CSK Moskova Spartak Moskova'ydı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Oyuncu bizimle adı anılıyor. Hiç işi bitiremedik. Burada sıkıntılar yaşadık. Bu sefer otelin adı Onuachu tarafından kulübe gelindi. Otele de ben gelirim dedi. Orada da bir çalışma devam ediyor. Yani bir tane kanat oyuncusunu ben Nwakaeme'nin durumuna bağlı olarak söylüyorum. Tabi Olagbe hepimize bir ters köşe yaptı adam. Bakın hocaya anlaştı. Kulüple anlaştı. Bizimkilere tamam dedi. Her şey onaylandı.
Oyuncu son tam gidecek İstanbul'a kampa katılacak, maç için lisans çıkartacak. Ben düşünmek istiyorum demiş. Burada herkese bir ters köşeyi yatırdı. Çat. Herkes ters köşe. Olmaz arkadaşlar. Olmaz. Burada yani bütün dengeleri alt üst etti. Şu transfer döneminde tamam deyip yani biz oraya Ryan Bunny'yi gönderdik. Umut Nayır'ı adam bize gönderdi. Her şey anlaşıldı yani bitti. İşte imza olmadan bu transfer dönemlerinde biz bunları yaşadık, tecrübelendik. Bunları yaşayabiliyoruz. Kanatta bir krizimiz var. Ciddi anlamda bir problemimiz var. 8-10 numarayı alalım falan diyoruz. Mesela sabahki videomda yırtındım ama o oyuncuyu nasıl alacağız? Nasıl getireceğiz? Nasıl bitireceğiz? O da ayrı bir soru işareti. <laughs> Yani zor gibi bir durum var arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum nasıl bir şey olacak. Trabzonspor takımımız kimi getirecek, kimi götürecek göreceğiz. Şimdi önümüzde Fethiye maçı var. Fethiye maçında da özellikle Fethiye maçında bir rotasyon bekliyorum. Yani Okay olur, Salih olur, oynatır diye bekliyoruz. Burada işte sol bekte ben olsam Löwy'yi oynatırım. Onu söyleyeyim. Sağ bek alternatifinde altyapıdan birini koyarım artık. İçeride oynuyorum. İşte Ozan Tufan'ımız var. İşte Augusto'yu atarım Santofor'a veya Umut Nayır'ı pardon atarım direkt Santofor'a. İçeride artık yani ciddi bir rotasyon yapması lazım. Bizim kayıp yapmaya hakkımız yok. Çünkü bizim Samsun ve Fener maçları var. Samsun ve Fener maçlarında özellikle Antep var. Bir girdaba gireceğiz. Kazaya belaya izin vermeden buraya geçmemiz lazım. Zubkov zaten sakatlığı var. Yani Onuachu'yu zaten risk etmememiz lazım. Oraya Umut Nayır'ı koymamız lazım. Merkez orta sahada Ozan Tufan Okay ikilisi, Buşari, Ozan Tufan koyup Okay ve Salih'i stoperde koyabilir. Batagov ve Şubuke'yi dinlendirilmesi lazım diye düşünüyorum. Bu maçlarda hallederler ki bunlara güvenerek stoper transferi de yapmıyorsun. Bu maçta bari oynatman lazım diye düşünüyorum. Bunu bu şekilde kalede Onur Alp'i görürüz. Böyle bir tatlı bir rotasyon bekliyorum, onu söylemem gerekiyor. Nwakaeme'yi oynatsın görelim abi. Ne kadar gidebiliyor Nwakaeme Fethiye maçında. Hem rakip güçsüz hem de Nwakaeme 90 dakika oynatsın abi. Kadroda tutacaksa 90 dakika oynamayan bir adama 2 milyon euro verilmez arkadaşlar. 90 milyon oynam ve yani 90 dakika oynamayan oyuncuya 20 milyon euro verilmez. O zaman biz futbolu bırakmayız. Kimse futbolu bırakmaz. 50 yaşına kadar oynar. Ya Giray 15-20 dakika oynar da oynarım o zaman. Biz 90 dakika 2 tane 3 günde bir maç çıkartamayacak bir fizik yapımız varsa bizim futbolu yani bırakmamız lazım. Eğer o 15 dakika 20 dakika düşünülürse insanlar futbol ömrü 45 yaşa kadar gider. Halı sahada oynamıyoruz. Artık üst düzey bir klasmanda oynuyorsun. Şampiyonluğa gidiyorsun ve bir yabancı kontenjanını dolduruyorsun. Çok kritik karardır bu. Bu kararı doğru vermeniz lazım. Çıkıp bunu en iyi şekilde yönetip en iyi şekilde radikal kararınızı alıp radikal karar alma zamanı gelmiştir. Bu kararı alıp 1-8-10 bir tane kanadı bitirip bu takımı yarıştan kopartmayın. Gözünüzü seveyim. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Yani denize geçtik, derede boğulmayalım. Başka da bir şey demiyorum. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun.